Merhaba, uzman klinik psikolog Ayhan Altaş ben. Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Her insanın hayatında çok önem verdiği kişiler vardır. Önem verdiğimiz insanlar genelde çok yakınımızda olan ve bizi koruyan, kollayan kişilerdir. Duygusal ve zihinsel anlamda güçlü bağlar kurduğumuz insanlar hayatımızda önemli bir yer teşkil eder. Ya onlar hiç beklenmedik bir şekilde hayatımızdan çıkarsa? Bugün size patolojik yas hakkında bilgiler vereceğim. Bu süreçte neler yaşanıyor ve insanlar ne gibi zorluklar yaşıyorlar? Bu zorlukların üstesinden gelmek için neler yapabiliriz? Ve patolojik yasta EMDR terapi yönteminin etkinliği gibi konular hakkında değerlendirmeler yapacağım. Tanım olarak yas, ölüm nedeniyle ortaya çıkan kayıplar sonrası kişilerin yaşadığı uyum sorunlarını yansıtır. Yas sürecinde kişi duygusal, düşünsel ve bedensel tepkiler gösterir. Ölüm nedeniyle hayatından çıkan kişi ile alakalı tamamlanmamış planlar, hayaller ve istekler içerir. Yas sürecinde ortaya çıkan duygusal ve düşünsel tepkiler bireyseldir ve herkeste farklı düzeyde ve farklı şekilde gözükmektedir. Ölüm nedeniyle yaşanan yas dendiğinde hayatımızdan çıkan varlığı genelde insan olarak tanımlarız. Aslında yas bir nesne, bir hayvan veya herhangi değer verilen bir şey sonrasında da görülebilir. Örneğin 5 yaşındaki bir çocuk çok sevdiği oyuncağını kaybedince çok büyük tepkiler ortaya koyabilmekteyken 15 yaşında bir çocuğun köpeğini kaybetmesi sonucu da bu tepkiler ortaya çıkabilir. Yani kayıp illa bir insan olmak zorunda değil. Fakat yas sürecinde sevilen bir yakının anne, baba, kardeş ve benzeri gibi kaybı sonrası patolojik tepkiler daha sık görülmektedir. Sevilen bir kişinin kaybı sonrası inkar, üzüntü, ağlama ve benzeri tepkilerin ortaya çıkması beklenilen bir durumdur. Fakat ortaya çıkan tepkilerin kendine ve etrafına zarar verecek düzeyde yoğun olması, yas sürecinin uzaması, devam eden hayatın işlevselliğini bozması ise patolojik bir durum olarak değerlendirilmektedir. Yas sürecinde ortaya çıkan tepkiler şu şekildedir. Şok ve inkar, yadsıma, yaşanan kaybın hemen arkasından ortaya çıkan bir dönemdir. Kayıp henüz çok yenidir ve kişide beklenilen yoğun tepkiler ortaya çıkmaz. Daha sakin gibi gözükür ama tepkisiz ve duygusuzdur. Çok yoğun duygular ortaya çıkacağı için ve beyinde yoğun stres oluşturacağı için beyin bu durumu inkar eder, olmamış gibi değerlendirir ve bu yoğun stresten zihni uzak tutmuş olur.
Bir nevi savunma mekanizmasıdır. Öfke, kızgınlık ve isyan, beyinden uzak tutulan olay yavaş yavaş kendini artık göstermeye başlar ve duygusal tepkiler ortaya çıkar. Öfke herkese karşı olabilir. Kendine, kaybettiği kişilere, ebeveyn ve akrabalarına, hatta Allah'a karşı bile olabilir. İlk başlarda sıklıkla kendine sorduğu soru neden bendir? Bu soru sonrasında Yaradan'a karşı veya etrafındakilere karşı bir isyan durumu söz konusu olur. Kaybettiği kişiye karşı neden beni bırakıp gittin, beni yalnız bıraktın, bu zorluklarla tek başıma nasıl baş edeceğim gibi sorularla öfkelenebilir. Yapılacak bir şey bulabilirdim gibi yaklaşımla kendini de suçlayabilir. Her yerde ve her durumda kaybettiği kişiyi arar ve görür. Pazarlık dönemi, yaşanan kayıp yavaş yavaş kabul edilme aşamasına gelmiştir ama Yaradan'la bir pazarlık içine girilmiştir. Yeni hayatına uyum sağlayacağım ama bazı isteklerim var gibi bir yaklaşım ile hayatının bundan sonrasını düzenlemeye çalışır. Bana zor günler yaşattın, bari bundan sonraki hayatımda bir kolaylık sağla gibi bir yaklaşım. Depresyon dönemi artık kayıp tam anlamıyla kabul edilme aşamasındadır. Zihnen bu durumu artık değerlendirebilecek seviyeye gelmiştir ve bu durum beynimizde inkar döneminden kaçındığı duyguları ortaya çıkarmaya başlamıştır. Hayatında önemli bir yer kaplayan kişinin hayatında artık olmadığını tam anlamıyla kabul ettiğinde de onun boşluğunu fark etmeye başlayacak. Bu durum kişinin ciddi bir boşluk yaşamasına ve sosyal anlamda içe çekilmesine neden olacaktır. Zaman zaman mutlu, zaman zaman çökkün olacak. Bazen bu mutluluktan dolayı kendini suçlayacak ve bazen de artık yeni hayatına alışması gerektiği gibi söylemlerde bulunacak ve ruh halindeki dengesizlikleri ortaya çıkaracaktır. Bu dönemde üzülecek, ağlayacak, sorgulayacak, iştah ve uyku problemleri yaşanacaktır. Kabullenme dönemi, kişi artık tam anlamıyla kaybı kabullenmiştir. Bundan sonra yaşayacağı yeni hayatın için planlar yapabilir. Hayatın işlevselliğini yerine getirebilir, duygu ve düşüncelerini kontrol edebilir seviyeye gelmiştir. Yas süreci bir kaybın ardından ortaya çıkması beklenilen bir durumdur. Sağlıklı bir şekilde yaşanan yas, kişinin normal hayatında ciddi bozulmalara neden olmayan veya uzun süreli devam etmeyen durumlar olarak değerlendirilebilir. Yas sürecinde kaybı yaşanan kişinin üzülmesi, duygusal tepkiler vermesi, bir boşluğa düşmesi, depresyon belirtileri göstermesi, zaman zaman psikosomatik ağrılar çıkması olası bir durumdur. Tabii burada önemli olan nokta kaybı yaşayan kişinin bu duyguları ne düzeyde ortaya çıkardığıdır. Bir kayıp sonrası üzülme, ağlama, sosyal anlamda içe çekilme beklenilen bir durumken kendini kahretme, kendine zarar verme isteği, aşırı derecede ağlama, iletişimi tamamen koparma ise patolojik olarak değerlendirilebilir. Yas sürecini patolojik bir şekilde yaşayan kişilerin ise psikolojik yardım alması bu süreci sağlıklı bir düzeye getirmelerine yardımcı olacaktır.
Özellikle yaşam kalitesini ciddi bir şekilde düşürüyorsa, hayatının işlevselliğini bozuyorsa ve en az 3 aydır yoğun bir şekilde devam ediyorsa burada patolojik bir durum söz konusudur ve psikolojik destek almak gerekmektedir. Yas sürecinde EMDR terapisinin etkinliği ise şu şekildedir. EMDR terapi kişilerin geçmişte yaşadığı ve bugünkü hayatını olumsuz etkileyen geçmiş yaşam olaylarını normalleştirmeye yardımcı olan bir yöntemdir. Özellikle kişinin üzerinde travmatik bir etki oluşturan durumlarda etkinliği yapılan bilimsel çalışmalarla gözlemlenmiştir. EMDR terapi ile kişinin yaşadığı ama zihnen bir türlü normalleştiremediği, duyarsızlaştıramadığı, kabul edemediği durumu kabul edilebilir bir seviyeye gelmesine yardımcı olur. Yası ortaya çıkaran durum tek bir olay olduğu için terapi de tek olay üzerine odaklanır ve o olayın zihinde duygusal etkinliğini azaltır. Duygusal anlamda yaşanan yoğunluk azalınca da kişinin mantıklı zihni devreye girer ve olayı daha mantıklı bir şekilde yorumlamaya başlar. Böylece danışan yaşadığı olayı duygusal anlamda normalleştirir. Zihinde ortaya çıkan mantık dışı düşünceleri de mantık çerçevesinde değerlendirmeye başlayacaktır. Bu terapi sayesinde kişinin baş etme becerileri artacak, alternatif çözüm yolları üretebilecek seviyeye gelecek, gelecekle ilgili planlamalar yapacak, yeni hayatına uyum sağlamasına yardımcı olacaktır. Terapide genelde danışana bir öneride bulunulmamaktadır. Uygulanan terapi danışanda duygusal olarak kontrol sağlayacağı için alternatif çözüm yollarını kendisi bulabilecektir. Yani bu terapi ile biz danışanın alternatif çözüm yolları üretebilecek seviyeye gelmesini hedeflemekteyiz. Yas sürecinde danışanlara ve yakınlarına önerilerimiz ise şu şekildedir. Yas sürecinin başlangıcında ortaya çıkan duygular ve düşünceler normaldir. Süreci mümkün olduğunca kendinize çok müdahale etmeden yaşayın. Duygusal anlamda sizi zor duruma sokacak durumlardan bir süre uzak durun. Devam eden hayatınızı mümkün olduğunca yok saymamaya özen gösterin. Hayatınızın işlevselliğini devam ettirin. Temizlik, iş, okul ve buna benzer şeyleri düzenli bir şekilde sürdürmeye çalışın. Duygularınızı engellememeye çalışın. Yakınlara önerilerimiz ise şu şekildedir. Daha kötü örnekleri göstererek bu kadar üzülme gibi yaklaşımda bulunmayın. Üzülme, ağlama ve benzeri önerilerde bulunmayın. Bırakın kendi duygularını bir süre yaşasınlar. Mümkün olduğunca müdahale etmeden onlara yanlarında olduğunuzu hissettirin. Kendi üzüntüleriniz ile yas sürecinde olan kişileri yormayın. Sık sık kaybedilen kişiyi hatırlatıcı konuşmalar yapmayın. Eğer o konuşuyorsa onu dinleyin. Sosyal destek bu süreçte çok önemlidir. Mümkün olduğunca onlara sosyal anlamda destek sağlayın. Yas yaşanması gereken bir süreçtir ve herkes de farklı şekilde ortaya çıkar. Bazen bir ay sonra, bazen bir yıl sonra kişi duygularını açığa çıkarabilir.
Yas süreci uzadıysa ve hayatınızı olumsuz etkiliyorsa psikolojik yardım almanızı tavsiye ederim. Bugünkü videomuzda yas süreci ve EMDR terapisinin bu süreç üzerinde nasıl ilerlediğinden bahsettim. Umarım sizlere katkı sağlamıştır. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.